Değil mi? İbn Kemal'in El-Erba'in diye, yani kırk hadis geleneğine, geleneğine uyarak yazdığı şey var. Yazmış olduğu bir hadis kitabı var. Oraya bir hadis koymuş. Şimdi ben onu size okuyacağım. Orada diyor ki, güya haşa Peygamberimiz demişmiş ki اِذَا تَحَيَّرْتُمْ فِي الْاُمُورِ فَاسْتَعِينُوا مِنْ اَهْلِ الْقُبُورِ. Ne yapacağınızı şaşırsa, şaşırırsanız kabir ehlinden yardım isteyin. Ya ölenin kendine faydası olmaz. Şimdi bu tamamen uydurma ama İbn Kemal kendi kitabında Gale Gale, Gale Nebi Aleyhisselam diyor. Peygamberimiz böyle dedi. Peki sen mi duydun ondan? Sen işte e, Yavuz Sultan Selim'in Şeyhülislam'ısın. on altıncı asırda yaşamış bir insansın değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı da sekizinci asırda. Aradan sekiz asır geçmiş. Nereden duydun? Hangi kitapta var? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Kendine göre bir takım felsefi izahlar getirerek hadisi ispat etmeye çalışıyor. Ve onun kaynağı orası. Tarikatçılıkta kolay. Şimdi bizim şu anda İstanbul'daki şeyhlerden bir tanesinin meşhur bir müridi demiş ki canım ne gerek var hadis ilmi okuyacaksın da bilmem hadiste rivayet eden insanların hayatını ezberleyeceksin de aman geç kardeşim onları. Bizim efendi peygamberimizle görüştüğü zaman sorar ya Resulallah bunu söyledim mi söylemedim mi iş biter.
Hocam Ali İmran yetmiş dokuza bir bakabilir misin?
Orayı okuduk. Değil mi? Nerede? Hangisi? Hangi ayette o? Yoksa yüz on muydu okuduğumuz?
yetmiş dokuzuncu ayet. Üçüncü sure yetmiş dokuz.
Ha,
Ma kâne.
Hocam üçüncü sure yetmiş dokuzuncu.
Hangi ayet?
مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُؤْتِيَهُ اللّٰهُ الْكِتَابَ
Evet.
عِبَادًا.
Tabii yani böyle bir şey, e, bir dakika, Ali İmran yetmiş dokuz.
altmış yedinci sayfa yetmiş dokuzuncu ayet.
Hmm. مَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يَأْتِيَهُ اللّٰهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ ثُمَّ يَقُولَ لِلنَّاسِ كُونُوا عِبَادًا لِي مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah bir kimseye kitap versin, peygamberlik versin, o da kalksın desin ki Allah'tan önce bana kul olun. Böyle bir şey olmaz. Nedir? Velakin kunu rabbaniyin, Rabb'a kullar olun derler. Bima kuntum tuallimunel kitab ve bima kuntum tedrusun. Kitabı öğrenmenize, onu okumanıza karşılık Rabbe kul olun derler. Başka bir şey demezler. Hiçbir peygamber tabi bunu söylemez. Şimdi, şimdi bu burada var da ben şu anda bulamadım ya. Onu neyse önemli değil. Zaten bulsam da aynı şeyleri söyleyecektim. Farklı bir şey söylemeyecektim. Şimdi mesela bunu bunu nakleden şey var. Ee, Keşfül Hafa diye bir kitap var. Keşfül Hafa hadis kitabı halk arasında hadis diye bilinen sözleri toplamış. Onların hangisinin uydurma, hangisinin doğru olduğunu yazmış. Bunun altına da uydurma diye yazmış. Yani bu arkadaşlarımızın hadis dedikleri böyle. Sahih hadislerde olmaz.